Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig 28. hafta az kadro videosuna hoş geldiniz. Hemen kadro dizilimine başlıyoruz. Kalede arkadaşlar bu hafta çok güvendiğim, özellikle Beşiktaş maçındaki kurtarışlarıyla ve takımın defansif olarak iyi direnmesi Antalyaspor'u beni bir adım öne çıkarttı bu hafta için Çaykur Rize'ye karşı. Aslında Çaykur Rize Galatasaray'a karşı 2 gol attı. Doğru ama biri penaltıdan sonuçta bunu. Penaltıda kaçırdılar ayrıca sonradan gol oldu. Ve Galatasaray'ın hani savunmada eksik olmasına rağmen böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani Rize'nin biraz daha hücum yönünün aslında bu kadar güçlü olmadığı kanaatindeyim. O yüzden arkadaşlar bu hafta Rize karşısında Antalya'nın gol yiyeceğini düşünmüyorum. Bu yüzden Rudboffin'i alacağım. Defanstan herhangi biri yine alınabilir ama Antalya'nın Beşiktaş karşısındaki görüntüsüne baktığımızda defans oyuncuları orta sahayı bile geçmemiş. En çok geçen sağ kanatta Nazım Sangare olmuş. Yani o da bir iki kere geçmiş. Buna baktığımız zaman biraz daha hücum oyuncularının daha çok skora katkı veren oyuncular olduğunu görüyoruz. Bu yüzden ekstra bir puan alabilecek oyuncu görmediğim için defansa daha ekstrem oyuncuları almayı düşünüyorum. Bunu belirteyim. Devam ediyoruz. Defansta Galatasaray'dan Mariano'yu düşünüyorum arkadaşlar. Neden Mariano diye sorabilirsiniz veya neden Saracchi değil? Arkadaşlar Çaykur Rize maçında iki oyuncunun karşılaştırmasını yapacağım arkadaşlar. Biri Mariano, diğeri de Saracchi arkadaşlar. Mariano ve Saracchi'nin karşılaştırmalarını ısı haritasıyla evet farklı olarak karşınıza geçiyorum arkadaşlar. Gördüğümüz gibi Saracchi de çok hücuma çıkmış gerçekten. Mariano da hücuma çıkmış. Toplu buluşmalar da aslında çok iyi. Yani Çaykur Rize sahasına olabildiğince girmişler gerçekten. İki oyuncu da aslında benim için fark etmez. Hem Mariano hem Saracchi. Ama Mariano'nun ikinci yarıda toplamda 7 asisti olması lazım. Bakın arkadaşlar. Mariano'nun burada bir asist. Bakın. Bakın ilk hafta. Sanırım bu ilk hafta son haftaydı. Şurada 3 tane yapmış. Şurada bir tane yapmış. 5. Gördüğümüz gibi 17. haftadan beri 5 asisti var arkadaşlar. Mariano'nun bu da skora önemli bir katkı verdiğini gösteriyor. Mariano'nun ben bu maçta da Antep'e karşı etkili olabileceğini düşünüyorum ve Mariano'yu takıma alıyorum arkadaşlar. Saracchi ile hemen hemen ısı haritaları aynı olmasına rağmen ben daha etkili olacağını düşünüyorum Mariano'nun. Ama almak isteyenler Saracchi'yi de gözü kapalı bir şekilde alabilir. Evet, devam ettiğimizde ben defansta bir diğer isim olarak Trabzonspor'dan Novak düşünüyorum arkadaşlar. Peki Novak mı Pereira mı bu maçta, Alanya maçta? Evet, Alanya gol atabilir aslında. Ama Novak gerçekten bu aralar böyle forvet gibi oynuyor bazen. Özellikle Nwakaeme'nin Böyle derli toplu ataklarda Nwakaeme biraz daha pas oyunuyla oynuyor. Bu kısımlarda kontra atak harici. Bu kısımlarda özellikle Novak içeri sanki böyle sola çıkmış gibi, tam tersi Nwakaeme bekmiş gibi içeri sarkıyor Novak ve bu pozisyonlarda gerçekten etkili olabiliyor Novak. Peki Novak'ın ısı haritasına bakalım. Novak ve Pereira'nın ısı haritalarını bir karşılaştıralım. Evet arkadaşlar, bakın Novak ve Pereira'nın ısı haritaları karşılaştırıldığında Pereira gerçekten beki çok iyi kullanıyor. Özellikle atak kısmına bakın. Gördüğünüz gibi atak kısmında topla buluşması çok fazla. Aynı şekilde Novak'ın da hücum kısmında topla buluşması çok fazla ve ceza sahasına giriyor. Gördünüz mü? Yani penaltı noktasına kadar gitmiş topla buluşmada. Bu da gol arıyor demek yani o bölgeden. Bakın Pereira'nın o bölgede hiç topla buluşması yok. Evet, bu açıdan bakıldığında Novak da gerçekten bizim için tercih edilebilir oyunculardan biri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, devam ettiğimizde ben üçüncü olarak Clichy'yi alacağım arkadaşlar Başakşehir'den. Başakşehir Ankaragücü'ne karşı oynuyor. Ankaragücü evet gol yiyebilir. Bu yüzden ben kaleci almadım. Ama defans oyuncusu aldığınızda örneğin bir bek asist yapma veya gol atma ihtimali kaleciye göre daha fazla. Kalecinin bir penaltı kurtarması lazım. Bu tür durumlarda ben defans oyuncularını tercih ediyorum arkadaşlar. Buradan da Clichy'yi aldım. Clichy'nin aslında bir ısı karşılaştırması da Clichy ile Kayseri arasında yapalım. Bakalım ne çıkacak buradan. Clichy ve Kayseri'nin arasında farka baktığımızda aslında yine ikisi de eşit duruyor. İkisi de bekleri çok iyi kullanıyor. Topla buluşması Clichy'nin biraz daha fazla. Ama tabii bu nerede? Hücum alanında mı? Onunla ilgili bir istatistik elimde yok. Bakıldığı zaman evet, Clichy birazcık daha sol kanatı daha fazla kullanmış yani. Kendi kanadını Kayseri'ye göre atak yönünden biraz daha fazla kullanmış gibi. Bakın şurada biraz daha yoğunlaşıyor. Özellikle orta sahada daha fazla yer almış. Bu yönden baktığımızda asist yapma ihtimali bana göre bir tık daha fazla. Ama Kayseri'ye de yine dediğim gibi gözü kapalı kapalı alabilirsiniz. Gerçekten hücuma katkısı çok fazla. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Aslında Clichy ceza sahasına, Kayseri'nin ceza sahasına da girmiş. Şurada gördüğünüz gibi birkaç kere. Clichy hücum yönüne baktığımızda Ceza sahası sınırına kadar girmiş birkaç kere. Bunu görebiliyoruz ama orada topla buluşma yapmamış. Kayseri'de de yok. Ama dediğim gibi Clichy biraz daha buralarda bir yoğunlaşma var orta sahada. Belki daha asiste yakın olarak görebiliriz buradan. Evet, devam ettiğimizde son defans oyuncumuz arkadaşlar Guilherme. Konyaspor'dan Guilherme'yi alıyoruz. Sadece ucuz olduğu için ve ben Konyaspor'un bu maçta gol yemeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki neden bu algıdayım? Hemen onu söyleyeyim. Buradan tabii bu maçın ben bir de golsüz geçeceğini de düşünüyorum. Ve Samassa'yı da karşıdan alıyorum arkadaşlar. Oldu ki Konyaspor gol yedi. Guilherme'nin tabii bu durumda asist ve gol veya gol atma ihtimali yine var. Söyleyelim. Bunu kovalayacağız tabii ki. Samassa da böylece Ruth Boffi'nin yedeği olmuş olacak arkadaşlar. Dedikten sonra orta sahaya geçebiliriz. Sivasspor neden peki gol atamayacak diye sorabilirsiniz. Emre Kılınç cezalı arkadaşlar. Bu maç oynamayacak. Mert Hakan Yandaş sakat. Fernando zaten sakattı. Bakıldığı zaman Erdoğan, Yasin Öztekin gibi neredeyse kupa maçında çıktığı oyuncularla bu maça çıkacak. Yani bir kademe altı bir takımla, hücum hattıyla bu maça çıkacak Sivas. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maçta Sivasspor'un gol atamayacağı kanısındayım. Özellikle Mert Hakan Yandaş'ın haberini duyduktan sonra yani daha bu maçta oynayamayacağını direkt Rıza Çalımbay'ın ağzından duydum bunu. Açıklama yaptı. Bu açıklamadan sonra Sivasspor'un gol atma yollarında büyük sıkıntı çekeceğini düşünüyorum. Çünkü Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç takımın gerçekten gol yükünü karşılayan oyuncular. Asist olsun, gol olsun ve takıma bir dinamizm kazandırıyorlardı ileri kanatta. Bu hareketlilik olmadığı zaman biraz daha sıkıntı. Diğer maçın durumuna baktım arkadaşlar. Özellikle ilk yarıda Mert Hakan Yandaş varken gerçekten şut anlamında 10 şutları var. Mert Hakan Yandaş ikinci yarı çıkıyor ve bu şut sayısı 6'ya düşüyor. Ve ikinci yarı Sivasspor bir kişi de fazla oynamasına rağmen Denizlispor'dan, yani Mert Hakan Yandaş gerçekten takıma önemli bir enerji kazandırıyor. Bunu belirtmek lazım. Evet, orta sahaya geçelim. Orta sahada kimden alacak? Visca'yı mutlaka alacağız arkadaşlar. Visca kendi rekorunu egal etmeye devam ediyor. Sanırım 8 kilit pastı. Ona da bir bakalım hemen. Son maçta neler yapmış Edin Visca Alanyaspor karşısında. Edin Visca arkadaşlar dediğimiz gibi kendi rekorunu egal etmeye devam ediyor. Tam 8 tane kilit pas vermiş arkadaşlar. 4'te 3'tü var. İkisi isabetli olmuş. Bu açıdan bakıldığında Edin Visca bu maçın yine önemli isimlerinden biri olabilir. Hatta yine kaptan adaylarımızdan biri Ankaragücü'ne karşı. Evet, Ankaragücü Antep karşısında çok baskın oynadı. Bence Antep o yüzden Galatasaray karşısında da Toplam 5 şutu var Antep'in bu arada. Bu sayı çok az gerçekten. O yüzden aslında Mariano'yu almam da bir sebep de bu. Onun haricinde geldiğimiz zaman Başakşehir'de Ankaragücü karşısında yani ben mutlaka gol bulacağını düşünüyorum ama bu golün 1 veya 2'den fazla olacağını da düşünmüyorum. Belki bir gol bile olabilir ama Visca bu gollerden birine kesinlikle adını yazdıracaktır. Ankaragücü'ne geldiğimizde Gerson Rodrigues aslında dikkatleri çekiyor ama bu kadroya girebilecek kadar bence benim gözümde o kadar yukarıda değil. Çünkü Antalyaspor'da Sinan Gümüş gibi bir faktör var. Evet, Sinan Gümüş aslında orta saha olmasına rağmen şimdi bir istatistik göster. Podolski mesela bildiğimiz gibi forvet kası veya sol kanatta oynuyor bazen Antalyaspor'da. Yani bakıldığı zaman aslında Podolski bir tık daha ileride olması lazım mantıken. Daha gol yakın isim olması gerekirken evet işte Sinan Gümüş ve Podolski'nin ısı haritaları, bakın atak yönü burası. Sinan Gümüş'ün arkadaşlar topla buluştuğu yerlere baktığımızda ceza sahası içinde de gayet topla buluştuğu, hatta 6 pasa kadar girdiği görülüyor. Podolski'ye baktığımızda ceza sahası içinde hiçbir atraksiyon yok gerçekten. Bakın ve bu yüzden Sinan Gümüş bence bir tık öndedir. Çünkü ceza sahası içinde topla buluşabilme önemli bir hücumda benim için bir gösterge. Ve tabii topla buluşmalarda da gerçekten bayağı bir fark var. Bu açıdan bakıldığında ben arkadaşlar Sinan Gümüş'ü seçiyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Devam ettiğimizde arkadaşlar son oyuncum ucuz olduğu için hem de Trabzonspor'a karşı, evet Trabzonspor'dan Nova almış olabiliriz ama ben Nova gerçekten hani gol yemeyeceğine güvensem kaleciyi alacağım. Gol yememe için değil, tamamen hücumda gol atarsa kaçırmamak için. Çünkü çok formda. Fenerbahçe maçında gol attı. Ben maçı 90 dakika izledim. Gol atacağı başka pozisyonlara da girdi. Fenerbahçe maçında mutlaka bu maçta da bir şeyler yapabilir. Kaçırmamak için alıyorum gerçekten Nova. Bakasetas da arkadaşlar Başakşehir maçında çok net bir pozisyonu var. Ve önemli bir oyuncu bence hala Alanyaspor için. Alanyaspor gol bulduğunda mutlaka Bakasetas'ın ismi o golde yazacaktır. Ya asist ya gol olarak. Çünkü Cisse ile beraber hücum organizasyonları da en çok ismi geçen iki oyuncudan biri Alanyaspor'da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, orta sahadan bir de son arkadaşlar.
Yedeğe Kayserispor'dan Mensah'ı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Mensah'ta da bir ısı karşılaştırması yapalım. Bakalım takımdaki duruma bakalım. Mesanovic ile beraber bir karşılaştırma yapacağım. Bildiğimiz gibi Mesanovic forvet arkadaşlar. Mensah ise neredeyse göbekte oynayan bir oyuncu. Aslında zaten baktığımız zaman topla buluşması da çok fazla. Ve göbekteki bakın topla buluşmaları çok fazla. Ama ceza sahası içine de girdiğini görüyoruz burada. Ceza sahası dışına kadar giriyor. Gerçi iki kere girmiş sanırım ceza sahası içine. Ama Mesanovic'e baktığımızda Mesanovic de sonuç olarak rakip Fenerbahçe. Yine güçlü bir takım. Daha iyi oyunculardan kurulu bir takım bence. Bu yüzden tabii Mesanovic de yani ceza sahası içine girmekte gerçekten zorlanmış Kayseri bu arada. Yani buradan onu görüyoruz. Çünkü Mesanovic forvet çıkmasına rağmen neredeyse sanırım iki kere topla buluşmuş ceza sahası içinde. Aynı şekilde Mensah'ta. Bakın ama buralar hep dripling yerleri. Yani şuradan topu alıp Mensah içeri kat ediyor. Ve golle burun buruna geliyor. Gençler Birliği buna daha çok izin verecektir. Neden bu kanıdayım? Çünkü Konyaspor gibi ceza sahası içinden o kadar fazla şut çekemeyen bir takıma karşı ceza sahası içinden arkadaşlar 8 tane şut çektirmişler. Gençler Birliği Konyaspor'a. Bu açıdan bakıldığı zaman ve ayrıca bu şutların çoğu da isabetli, onu da belirteyim. Bu açıdan bakıldığı zaman arkadaşlar Mensah ismi gerçekten mantıklı, gol bulma ihtimali yüksek. Hatta Henrique bile alınabilir. Ben bu maçta ikili üçlü farkların olabileceğini de düşünüyorum. Gençler Birliği'ni izledim. Gençler Birliği gerçekten iyi değil. Oyuncuların bence antrenman eksiği de vardı. Tek şansları Konyaspor gibi fazla gol bulamayan, golcü oyuncu sıkıntısı yaşayan bir takım olması. Özellikle zaten Bayic'in kaçırdığı pozisyonlar vardı. Çok net pozisyonlar harcandı Konyaspor'da. Zaten bu ceza sahası içinden şutlarında çoğu Bayiç tarafından çekildi. Net, dediğim gibi net pozisyonlar vardı. Ama Kayserispor'da daha bence hücumda yetenekli isimler var. Bu açıdan bakıldığında arkadaşlar. Orta sahayı böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. Forvet hattına geçiyoruz. Forvet hattında benim en dikkat çeken oyuncu Gençler Birliği'nin Stancu. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Takımın ilerideki tüm toplarında Stancu, ya toplar Stancu'ya geliyor direkt. Hem asisti olsun hem golde olsun mutlaka Stancu'nun ismi burada olacaktır. Çünkü Sefa oynuyor.
Sio ile beraber arkadaşlar Stancu takımın gerçekten tüm organizasyonlarını ileride atak organizasyonlarını yapıyor. Buraya Sio da alınabilir aynı şekilde. Ama Stancu penaltı da kullandığı için bence bir tık önde. Kayserispor'a karşı. Kayserispor gol diyecektir ama dediğim gibi gol de atacaktır. Hatta ben daha fazla gol bekliyorum. Hani Gençler Birliği'ne oranla daha fazla gol atacaklardır arkadaşlar. Evet, Trabzonspor'dan hem fiyatının ucuz olması hem de son haftalardaki artan performansı, kupa maçı olsun, ligdeki maç olsun, Ekuban gerçekten çok iyi. Tabii bu kadarla yetinmedim. Bir de ısı haritalarını inceledim. Ekuban ve Sörloth'un arkadaşlar acaba arada fark var mı? Bildiğimiz gibi sol kanatta çıkıyor. Sol veya sağda. Bu maçta yine ne olur bilmiyoruz. Ekuban sol kanatta çıkıyor. Sörloth ise birinci forvet olarak çıkıyor. Ama baktığımız zaman maç içinde durum biraz değişiyor. Ekuban bakın Sörloth belki topla ceza sahası iki kere buluşmuştur. Ve köşelerden girmiş. Yani fazla risk oluşturamayacak yerlerden. Ama Ekuban direkt arkadaşlar bakın penaltı noktası üzerinde bir yoğunlaşma var. Özellikle bu kafayla topu vurduğu pozisyonlarda etkili oluyor Ekuban. Yani bu bölgeden bu açıdan bakıldığında aslında asist yönü de bakın kuvvetli. Çünkü kenarlardan girip bu bölgede bir yoğunlaşma görüyorsunuz Ekuban'da. Sörloth daha çok topla burada buluşup topu Ekuban'a indiriyormuş gibi bir durum var. Bana göre bu yüzden arkadaşlar aslında Ekuban'la Sörloth arasında açık ara bir fark olduğunu görüyorum ben. Ekuban pozitif kısımda kalıyor atak yönünden. Tabii Sörloth'un da yeteneği ortada. Aslında buraya dörtlü bir forvet alınsa belki ben dördüncü şey yani takımda aynı Paso Lig'deki gibi, Paso Fantasy Futbol'daki gibi dörtlü forvet alınsa dörtlü forvette Sörloth'u koyarım. Çok rahat bir şekilde. Ama tek imkanımız olduğu için daha farklı oyuncular alabilmek için buraya Sörloth yerine Ekuban'ı alıyorum arkadaşlar. Evet, devam ettiğimizde son forvetimiz Burak Yılmaz arkadaşlar. Burak diyeceksiniz ki tamam Burak elinde bir istatistik yok. Geçen hafta oynamadı. Tabii koronadan önce de bir istatistiği var ama son istatistiği ben Beşiktaş açısından vereceğim arkadaşlar. Beşiktaş Antalyaspor karşısında 6 isabetli şutu var. Bunu da geçtim, ceza sahası içinden 16 şutu var arkadaşlar. Yani topu ceza sahası içine kadar getirebiliyor. Topu ceza sahası içine kadar getirip 16 şut çekip bir gol atmak gerçekten ileride yeteneksiz isimlerin olduğunu kanıtlıyor.
Bu açıdan bakıldığımızda Burak Yılmaz geldiğinde bu sorun bence çözülür. Yani şu maçta bence Burak Yılmaz olsa 2 gol atardı net Antalyaspor karşısında. Yetenekli bir ayağı olmadığı için bence bu maçta çok zorluk çekti. Dediğimiz gibi topu ceza sahasına kadar getirebiliyor ama ondan sonra bitiricisi yok. Ama bu maçta olacak Burak Yılmaz. Ben Burak Yılmaz'ın bu maçta mutlaka gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu haftanın kaptan adaylarımdan biri. Sadece bu Antalyaspor karşısındaki şut istatistiğini gördüğüm için bunu söylüyorum arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir zaten elimizde Burak Yılmaz'la ilgili bir veri yok. Ayrıca penaltıları kullandığı için tabii ki avantaj. Son ismim arkadaşlar Kasımpaşa Fenerbahçe maçından Koita. Ya buradan Vedat Muriç de alınabilir ama ben Fenerbahçe'nin moral olarak çok kötü olduğunu düşünüyorum. Bu maçta tabii ki bir patlama yapabilirler. Ama işimi ben şansa bırakmamak için sadece bu maçtan Koita'yı alacağım. Yani Fenerbahçe'nin bir şeyler yapmasını beklemeyeceğim artık. Daha önce çok yaptık bu hatayı. Geçen hafta Mevlüt'ü aldım. Ondan önceki haftalarda hatırlıyorum. Son haftalarda yine Fenerbahçe'den bolca puan kaybetmiştik. Bu maçta da şimdi Muriç alıp bir şeyler beklemek. Evet, Muriç iyi bir oyuncu ama yine dediğim gibi Fenerbahçe'nin o moral bozukluğu, Trabzonspor karşısında son dakikalarda yani herkes böyle futbolu bırakmış şekilde oynuyordu. Ben bu açıdan özellikle Emre'nin de kırmızı kartlı olması, yani takımda bazı şeyler yanlış gidiyor Fenerbahçe'de. Yeniden bir oluşum var tabii. Teknik direktör altyapıya geri dönecek. Emre Belözoğlu devam edecek mi takımın başında? Bu yüzden belirsizlikler olduğu için örnek veriyorum. Yani erken gelen bir gol Fenerbahçe'nin moralini olduğu gibi bozabilir. Takımın performans durumu iyi değil. Peki Koita'yı ben neden aldım arkadaşlar? Koita'yla da hemen Thiam ve Koita farkını burada açıklayan bir ısı haritası. Bu arada arkadaşlar ısı haritası göstermemin sebebi elimde yeterli istatistik yok. Önceki istatistiklere çok az güveniyorum. 4 haftalık istatistiklere. Yani çünkü koronadan sonra çok farklı şeyler oldu. Bazı takımlar iyi geldi, bazı takımlar kötü geldi. Bunun istatistiği önceki istatistiklerle karşılaştırdığımızda çok farklı şeyler çıkıyor. O yüzden geçen haftanın yani 27. haftanın ısı haritalarını, oyuncuların ısı haritaları en güncel bunlar olduğu için bunlarla karşınıza çıktım arkadaşlar. Evet, Koita aslında yine forvet çıkmasına rağmen bakıldığı zaman Thiam sol kanatta, Koita sağ kanatta oynuyor. Isı haritalarından bunu görüyoruz. Ve Eşit şekilde aslında ceza sahasına giriyorlar ama Koita'nın baktığınız gördüğünüz zaman şurada biraz daha bir koyuluk var. Yani ceza sahası daha çok topla buluşuyor. Ayrıca topla buluşma toplamında 53, yani toplam 20 kere daha fazla Koita topla buluşmuş. Zaten 4 tane de şutu var. Bu tabii her ne kadar fazla topla buluşursan o kadar çok bence bir forvet oyuncusu şut çeker. Bu açıdan bakıldığında bence Koita bir tık önde Thiam'a göre. Evet arkadaşlar, son ismimizi de aldığımıza göre son olarak kaptanı konuşup bu haftamızı bitirelim. Evet, benim 3 tane bu hafta adayım var arkadaşlar. Burak Yılmaz, Mensah ve Visca arkadaşlar. Bu 3 isimden birini yapacağım. Tabi yedekli olduğu için <clears throat> Visca'yı tercih ediyorum arkadaşlar. Visca penaltıları da kullanıyor. Takımda asist olsun, gol olsun, her şeyde ismi geçeceğini düşünüyorum. Eğer olursa. Ankaragücü'ne karşı oynuyorlar. Ankaragücü zaten pamuk ipliğine bağlı. Yani düşman hattında onlar için bir puan çok önemli. Bu yüzden hata da yapabilirler. Başakşehir'de bu hatayı tabii ki acımaz. Bu şekilde arkadaşlar takımı kaydedebilirsiniz. Tabii parası yeten arkadaşlar defansta da birini alabilir. Sürpriz isimleri de arkadaşlar yarın vereceğim. Yarın da sürpriz kadroyu mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.